Trafik sigortası zorunlu. Peki kaza anında bunu kullanmak elimizde. Kendi cebimizden de masrafları karşılayabiliriz. Buna rağmen sigortadan faydalanmak caiz midir hocam?
Yani şunu e, ifade etmek istiyor anladığımız kadarıyla sual eden kardeşimiz. E, trafik sigortasının mecburi olmasından dolayı fetva veriyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Oysa e, sigorta işleminde her ne kadar mecburiyet olsa da kaza, bela, bir musibet olduğunda alınacak olan bedeli almama hakkınız vardır.
Evet.
Orada bir mecburiyet yoktur. Onu almak kişi için helal olur mu?
Hı hı.
Aslında sigorta meselesi baştan beri incelendiğinde şu görülüyor ki bu e, sonradan oluşmuş olan bir yeni bir mesele. Ki bu konuyu ilk dillendiren merhum İbn Abidin Hazretleri olmuş e, haşiyesinde ve o dönemde İtalya'da işte deniz e, seferberliği yapan, e, deniz taşımacılığı yapan ve İslam diyarından oraya giden e, tacirlerin muhatap olmuş olduğu bir işlem.
Hı hı. Evet.
Ve kendisine sual edildiğinde Muhammed İbni İbn Abidin'e e, o bu konuyu tahlil ediyor ve caiz olmadığı kanaatini kitabında da beyan ediyor. Daha sonradan muasır olarak e, muasır alimlerde Mecmual Fıkhiye diye tabir ettiğimiz İslam Konseyi'nde e, bunu gündeme alıyorlar, tartışıyorlar ve yine çoğunluğun görüşü olarak caiz olmadığı görüşü ağırlıkla basıyor.
Evet.
Ama bunun yanı sıra hatırı sayılabilecek olan, ciddi manada ilim sahibi olan kişilerin hilafına dair görüşleri de vardır.
Hı hı.
Yani caiz olduğunu savunanlar da vardır. Yani biz bu konuda tabii şu anda mukaren yap- yapmayacağız. Yani caizdir diyenlerin delilleri şunlardır, caiz değildir diyenlerin delilleri şunlardır demeye gerek yok.
Evet.
Şu anda o konumda değiliz. Ancak e, ekseriyetin görüşü caiz olmaması hasebiyle e, bizler bu konuda caiz olmadığını zaten söylüyoruz.
Hı hı.
E, ki özellikle İsmail Ağa'da e, bizim fetva heyetinde de alınan karar bu şekilde. E, bize bu, bu manada sual geldiği zaman da verdiğimiz cevap bundan farklı olmuyor.
Hı hı.
E, ancak bir mecburiyet karşısında olan sigortada durum farklı. İşte kişi bir yerde işçi olarak çalışıyor ise onun işte S S K olması veya işveren ise Bağkur olması e, bir mecburiyettir.
Hı hı.
Veyahut da işte sizin bir arabanız vardır. Arabanız e, trafiğe çıkabilmesi için trafik sigortası olması mecburiyettir.
Mecbur.
Tabii bunu biraz daha genişletebiliriz. Sizi iş icabı rentekar firmanız vardır. Araba kiralama firmanız vardır.
Hı hı.
Ve şu anda günümüz şartlarında piyasada e, bu işlemi yapabilmeniz için arabalarınızı kasko yaptırmak mecburiyetiniz vardır.
Mecburiyetiniz var.
Aksi takdirde bu işi yapamazsınız. E, Burada da bir nevi ihtiyaç vardır. Veyahut da işte otobüsünüz vardır. Garajda otobüsünüz çalışabilmesi için şu anda sigortayı mecbur tutuyorlar.
Hı hı.
Aksi takdirde, aksi takdirde yapamazsınız.
Tırlar da aynı şekilde.
Veya nakliyecilik yapıyorsunuz.
Evet.
İşte e, insan taşımacılığında sigorta şart olduğu gibi eşya taşımacılığında da sigortayı şart koşuyorlar.
Ancak bunların haricinde keyfi bir uygulama olarak ben sadece arabamı işte garanti altına alayım, akşam uyurken rahat uyuyayım veyahut da işte evimi e, garanti altına alayım, akşam uyurken rahat uyuyayım şeklinde evet. bir sigorta keyfidir. E, ticari sigorta olarak hı hı. baktığımız zaman bunun caiz olmadığını söylüyoruz. Ama bu biraz önce bahsettiğimiz şekilde bir mecburiyete dayalı olursa e, bu manada buna fetva veriliyor. Ancak fetva verilen şey sadece sigorta primi vermek değil, sigorta aktif fetva verilmiş oluyor. Hı hı. Dolayısıyla sigorta sistemi caiz olarak bakıldıktan sonra bu saatten sonra e, bunun geriye getirmiş oldukları işte e, söz gelimi kaza oldu, oradan alacağınız e, değer veyahut da trafik sigortasında siz bir arabaya çarptınız, evet. O arabaya yapılacak olan masraf sizin sigortanız tarafından ödenecektir. Burada ben bunu almıyorum demek e, yani şu manada e, sigorta firmaları zaten İslam'a hassasiyeti olan firmalar değildir.
Değil, evet.
Siz onlara e, bir şekilde hem e, katkıda bulunmuş olacaksınız hem de onların size ödemesi gereken bir rakam olduğu zaman da ben bunu almıyorum demek onlara daha fazla katkıda bulunmaya, bulunmaya vesile olacaktır.
Evet.
O yüzden madem ki bu akit her ne kadar caiz olmasa da mecburiyete binaen bu gibi yerlerde fetva verilebiliyor ise ki zaten ihtilaflı bir konudur.
Hı hı.
Zaten hakkında kat'i bir nas olan bir konu değildir.
Evet.
Yani bir şarabın haramlılığı gibi, bir zinanın haramlılığı gibi veya bir faizin haramlılığı gibi haram olan bir konu değildir.
Hı hı.
İçtihadi bir konudur. Ancak ekseriyetin görüşü caiz olmayacağı için buna fetva verilmemiş ama mecburiyete binaen fetva veriliyor ise bir bütün olaraktır.
Evet.
O yüzden böyle bir şey olduğu zaman da o bedel alınır. Ama yok ben o bedeli şahsımda kullanmak istemiyorum diyen bir kimse de e, tabii ki azimetle amel etmiş olur. Onu alsın, orada bırakmasın, fakirlere tasadduk etsin.
Yani.
Buna da kimsenin bir şey deme hakkı da olmaz. E, belki güzel bir şekilde eylemde bulunmuş olur.
Evet. Evet.
Ama e, burada fetva olarak konuşacak olursak e, sigortalandırması caiz ama bu primi alması caiz değildir demek. E, bu diğer taraftan Müslümanların e, tabiri caizse enayi konumuna konulması olacaktır ki bu hoş bir şey değildir.
Evet. Evet hocam.